Kahramanmaraş'ta polis aracı ile minibüsün çarpışması sonucu ikisi polis 4 kişi yaralandı. Ben Ç idaresindeki minibüs ile devriye görevi yapan polis aracı Doğu Çevreyolu Arsan Kavşağı yakınlarında çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan minibüs yol kenarında park halindeki otomobile çarparak durabildi. Kazada iki polis memuru ile minibüs sürücüsü M.Ç. ve ismi öğrenilemeyen bir yolcu yaralandı. Yaralılar kaza yerinden geçen emekli çocuk kardiyoloji uzmanı Fuheda Dalgıç'ın yaptığı ilk müdahalenin ardından Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kahramanmaraş Emniyet Müdür Yardımcısı Arif Gürbüz kaza yerine gelerek bilgi aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.